<laughs> Ya bu general kendini çok akıllı sanıyor, öyle değil mi Zafer? Ama akıllı değil. Çünkü rakibini küçümsüyor. Yani bizi. Eninde sonunda bir hata yapacak ve biz o belgeyi elimize geçireceğiz. Onu bulup ondan çalacağız.
Evet komutanım.
O belge ne belgesi biliyor musun Zafer?
Şu Ermeni meselesiyle ilgili değil mi komutanım?
<laughs> Evet. Ama muhtevası umurumda bile değil, biliyor musun? Çünkü o belge bizim JİTEM'e giriş kartımız. Ve biz JİTEM'e girdiğimizde kendimize yüksek bir yerde mevki edineceğiz. Ve buna kimse engel olamayacak. Ve yükselişe geçeceğiz Zafer.
Ne oluyor ya?